Bandomuz gerek e, törenlerde gerekse ulusal ve e, diğer e, bayramlarla törenlerin bu yapıldığı etkinliklerde faaliyet yürütüyor. Emniyet Teşkilatı içerisinde sanata ve müziğe yatkın olan meslektaşlarımızdan e, seçtiğimiz arkadaşlarımız özellikle buradaki eğitici uzman hocalarımız tarafından yetiştirildikten sonra Armoni Mızıkamıza, Polis Akademisi Armoni Mızıkası'nın çatısı altına e, katıldılar. Bandomuz her zamankinden çok daha güçlü oldu.
Yaptığımız iş biliyorsunuz polislik mesleği kesinlikle çok zor. E, stresli bir iş. E, tabii müzik ne yapıyor sizi? Tamamen böyle başka bir dünyaya alıp götürüyor. E, evde huzur ortamı yaratıyor. Çocuğuma işte öğrenmiş olduğum, burada öğrenmiş olduğum enstrümanı çalıyorum falan, nasıl mutlu oluyor. Gitar çalıyorum aynı zamanda. Bandoya gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü bütün e, stresten, e, işin yorgunluklarından, her şeyden uzaklaşıyorsunuz bir kere. Buraya geliyorsunuz, aile ortamı var zaten. Az e, fark etmişsinizdir. Ya biz bir aile ortamı oluşturduk burada. Çok azız ama az kişiyle çok işler başarıyoruz. Şeflerimiz sağ olsun, müdürlerimiz sağ olsun. Yani bandoda olmaktan dolayı çok mutluyum.